Evet, şimdi hemen gösterelim. Busgo karavanda göstereyim. üç tane versiyonu var. iki kişilik. Karşıda var üç kişilik. Biraz daha büyüğü. Bir de e, trans şeklinde olanı var. Röportajını yaptık. Biz şu an üç yüz altmış derece çekim olarak gösterelim. Bakın şöyle girdiğinizde her şey var burada. Lavabosu, lavabosu, tuvaleti, yatak odası olarak kullanabilirsiniz. Hemen üç kişilik kısmı var. İlerliyoruz. Bakın karavan burada. İki tane yatak var burada. Burada hop açıyoruz. Banyo ve tuvalet kısmı var burada. Ve burada buzdolabı koymuşlar. Oturmak için alan var. Ve küçük de bir mutfak tezgahı var. Daha ne olsun?
Problemimiz yok zaten. Herhangi bir sıkıntımız yok.
İlerliyoruz. En çok merak edilenlerden birisi de bu. Hop, burası V I P olarak yapılıyor. Her şey yapılıyor içerisi. Özel olarak dizayn ediliyor. Aracı veriyorsunuz. İstediğiniz şekilde, renkte yapılıyor, dizayn ediliyor. Gayet güzel. Buzdolabı, buzdolabı, fırın, her şeyi var burada. Beğendiniz mi abi?
Güzel.
Arka tarafta da yatak var. Bu aracın en büyük özelliği şu. Normal karavanlar gibi sabit değil. Trafikte yola da çıkabiliyor. O gibi avantajları var. Bakın burada yatak için şöyle uzatayım.
Trafiğe çıkabiliyor.
Tabii tabii.
Fiyata vergi mergi her bir şey.
Onları bilmiyorum. Onları sormanız lazım. Ben sadece normal mantığını söylüyorum. Onu zaten araştırır herkes. Ocak mocak bu şekilde. Yolda bütün ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz harika bir araç. Gezmeye devam.